Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber abone kasmayı, izlenim arttırmayı ya da isterseniz beğeni yorum arttırmayı öğreteceğim. Öncelikle size şunu söyleyeceğim. Eğer ki halen kanalıma abone ve değilseniz abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayalım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abone kasma ve izlenim arttırmayı öğreneceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri tüm atıp like atmayı unutmayalım. Geçelim. Şu şekilde arkadaşlar, öncelikle YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'da kendi kanalınızın veyahut videolarınızın linkini alacaksınız. Kanal ve video linklerinizi kopyaladıktan sonra şuraya YouTube kazan, YouTube kazan yazacaksınız. Siteye arama yaptıktan sonra zaten direkt karşınıza çıkacak site. Çıkan ilk siteye basacaksınız arkadaşlar. Tabi sitenin açılmasını bekliyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi site açıldı. Ben daha önceden buna giriş yaptığım için, kayıt olduğum için benimki direkt açıldı. Siz ne yapabilirsiniz? Sizin için çıkış yapacağım ve nasıl kayıt olduğunu size öğreteceğim. Şu şekilde abone hilesi diyor ama hiçbir şekilde hile değil. Yani kesinlikle kalıcılar hepsi. Tabi benim söylediklerimi dinlerseniz. Toplam üye 48.000 kişi bunu kullanıyor. Tam 48.000. Toplam etkinlik 4 milyon TL de veriyor. İsterseniz bunu para olarak kullanırsınız. Yani para kazanmak için kullanırsınız. Ya da YouTube'da abone kasmak için ya da izlenim kasmak için kullanırsınız. Yani hangisini isterseniz sizin bilmiş olduğunuz şey. Öncelikle kayıt ol düğmesine bastıktan sonra zaten direkt bize atıyor sistem. Sistem kullanılabilecek, lütfen kayıt olunuz. Fenomen olmanın en kolay yolu. Bak, site bile kendisi size söylüyor. Kullanıcı adı, e-posta, tekrar e-posta, şifre, şifre tekrarı, cinsiyet, erkekseniz erkek, kadınsanız kadın, ülke, KVK ve sözleşmeyi okudum, kabul ediyorum. Hiçbir şekilde buna ne bu diye sormayın. Hiçbir şey değil yani. Korkmanıza gerek yok. Okudum sözleşmeyi ve kabul ediyorum. Şuraya bastığınızdan sonra, buraya bastıktan sonra isterseniz okuyabilirsiniz. Onu tik yaptıktan sonra kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra ne yapacaksınız onu size göstereyim. Tabii ben daha önce size de gösterdiğim için, daha önceden giriş yaptığım için hesabım kayıtlı.
Şu şekilde arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Puan var, hesap bakiyesi var, toplam etkinlik var. Bugünkü etkinlik, üyelik türü ücretsiz. Bak, üyelik türü ücretsiz, hiçbir şekilde sizden ücret talep etmeyen bir site. Günlük etkinlik limiti 600, kalan günlük limit 564. Yani günde siz ne kadar? Günde 600 kez birinin ya da birinin kanalına abone olup puan kasabilirsiniz. Yani bir başkasını istediğiniz kadar 600 kez etkinlik yapabilirsiniz. Telefonum kapandı, özür dilerim arkadaşlar. Şimdi gelelim puanı nasıl kasacağız? İçerik ekle kısmına bastıktan sonra şu altta YouTube kazan, YouTube puan kazan kısmı açılıyor. Ne yapmak istiyorsunuz? Eğer ki internetiniz evde çok varsa veya ki nasıl söyleyeyim size, Wi-Fi varsa evde izlenim yapın. İzlenim her zaman daha fazla puan veriyor. Bu benden size bir tavsiye. Ama ve lakin telefondan kullanıyorsanız, internetiniz de kısıtlıysa YouTube'a abone kısmına basın. Nasıl oluyor? YouTube'a abone kısmına basıyorsunuz. Sistem size direkt kanalları açıyor. Abone ol diyorsunuz. 24 puan veriyor. Her aboneye 24 puan. 206 abone ol. Abone eklendi. 207 oldu. Ve hemen giriyoruz. Açılan kanala abone ol incelemeye 1 saniye kaldı. Arkadaşlar sakın bu süre bitmeden puanınız hiçbir şekilde gelmez. Yani bu sürenin bitmesini bekleyin. Bu süre bittikten sonra ister çıkarsınız ister kalırsınız. Ama benim size tavsiyem kalın yani. Çünkü siz de takipçi istiyorsunuz. Yani şimdi şunu dersiniz. İnsanlar bana geliyor ve çıkıyor. Ben niye kalayım? Senin burada ne yapman gerekiyor? Senin kalman gerekiyor ki senin ona güzel şeyler öğretmen gerekiyor ki onun senden bir şeyler öğrenmesi gerekiyor. Eğer ki sen de onun gibi bir şey yaparsan, girip çıkarsan senin de ondan bir farkın kalmıyor. İşte bizi bu insanlardan ayıran tek özellik de bu yani. Bizim kimseyi kullanmama yani. Kal yani, sonuçta bir para almıyorlar senden. Bir şey kaybettiğin bir şey yok. Orada dursun. Bildirimleri tümü yapma, orada dursun. Ki insanlar da sana bu şekilde yapsın. 24 puan, 6 puanımız vardı. 29 puan. Daha önceden de zaten biliyorsunuz sürekli içerik eklediğim için içeriklerim var. Sürekli aktif hale geliyor. Puan eklediğiniz halde, puanınız eklediğiniz gibi aktif hale geliyor içerikleriniz. Şu şekilde söyleyeyim. Sonra içerik ekle diyorsunuz arkadaşlar.
Şu şekilde göstereyim size. Az önce 29'du, şu an 4 oldu. Demek ki 25 puanım gitti. Nereden gitti? Aboneden. Şu şekilde gelelim arkadaşlar. İçerik ekle. İçerik ekle kısmına bastıktan sonra kısa link var. YouTube'e yorum var. Instagram beğen var. Instagram takip et var. YouTube'e yorum beğenisi var. Web sitesi var. Telegram abone var. Twitter followers var. Twitter favorite var. Favorite var. Twitter retweet var. Tabi bunlarla bizim bir işimiz olmadığı için bizim için önemli olan şu kısım. YouTube'e beğenmeme, YouTube'e beğen, YouTube'e beğenmeli ve beğenmeli ve abone. YouTube'e izlenme, YouTube'e 120 saniye izlenme yani 2 dakika. YouTube'e izlediğin kadar kredi. Yani bu nasıl? İzlediğin kadar sana kredi veriyor. Bir saniye izlediysen bir kredi veriyor. Yani bir puan. YouTube'e 60 saniye izlenme, YouTube'e izlenmeli abone, YouTube'e abone, YouTube'e otomatik surf. Şimdi bizim için önemli olan kısım şurası arkadaşlar. YouTube'e aboneden YouTube'e beğene kadar. Şimdi direkt sizin aklınıza YouTube'e abone gelecek. Ama şunu yapma, yani şu hataya düşmeyin. Ben de daha önceden o hataya düştüm ve YouTube'dan ban yedim. Yani bildiğiniz üzere YouTube bana ban verdi. Takipçilerimi tek tek düşürdü. Bot olduğunu sanarak düşürdü. Sizin burada ne yapmanız gerekiyor? YouTube 60 saniye izlenme. Bak bu çok önemli. YouTube 60 saniye izlenme. Buna bastıktan sonra niye YouTube 60 saniye izlenme? Zaten arkadaşlar içerikleriniz eğer ki güzel ve insanları çekecek bir şey olursa, yepyeni bir içerikleriniz varsa adam zaten bunu izledikten sonra zaten senin kanalına abone olur. Buna merak etme, yani izledikten sonra abone olur mu olmaz mı onun bir kesinatı yok ama sen eğer ki kimsenin yapmadığı içerikleri yapıyorsan ve adamın hoşuna gidiyorsa adam hem sonuna kadar izler hem videona beğeni atar, bir de abone olur. Yani artı 3 yapıyorsunuz burada. İzlenme 2 dakika, 1 dakika izlenme, beğeni, abone. Ya bu çok önemli. İzlemeden abone olduğunuzda YouTube direkt size ban veriyor. Yani neymiş? Bot gibi görüyor sizi. Abonelerin birden arttırılmasına bot görüyor. Sizin burada gereken şey YouTube'a 60 saniye izlenme. YouTube'a 60 saniye izlenmeye tıkladıktan sonra her 60 saniye izlenme başına sabit 30 puan kesilmektedir. Yani size baştan da dediğim gibi öncelikle puan kasmanız gerekiyor. Bir miktar, yani 1000 puan, yani çok uğraştırmaz. Uğraştırır beni demeyin. Bir saatte 1000 puanı rahatlıkla bulursunuz. Hatta 1200-1500 puanı da bulursunuz. Dediğim gibi eğer ki evinizde Wi-Fi varsa, internetiniz sınırsızsa dediğimi yapın, izlenme yapın. İzlenme daha fazla veriyor. YouTube'a izlenme 60 saniye izlenme dediğinizde 49 veriyor ya da 50. Gördüğünüz gibi 30 veriyor. 25'ten 5 puan fazla. Daha iyi. Ama ve lakin kısıtlı bir internetiniz varsa benimki gibi siz de abone ya da beğenme etkinliklerine başvurabilirsiniz. Buraya geldikten sonra ne yapacağız? Video URL buraya tıklayınız. Videonuzun, hangi videonuzun izlenmesini istiyorsunuz? Hangi videonuzun izlenmesini arttırmak istiyorsunuz? Bu çok önemli. Videonuzun URL'sini buraya kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra videonuzun başlığını buraya yazıyorsunuz. Ondan sonra 25 puan. Zaten son 25 puan. 30 puan dediği şey ise ilk. Her 60 saniye izleme başına 30 saniye kesilmektedir. O değil. 25 puan kesiyor. Günlük tıklama limiti. Bunu aktif yapın arkadaşlar. Sürekli olsun. Pasif değil. Yani aktif ne demek? 100 demek. Pasif demek 10 demek. Siz bunu aktif yapın. Toplam tıklama limiti pasif diyor. Siz de aktif yapın. Yani 1000. Yani 1000 kişi sizi izlemeden bu içerik hiçbir şekilde kapanmaz. Tüm cinsiyetler, tüm ülkeler içerik ekle. İçerik ekle dediğiniz gibi içeriği ekliyorsunuz. Tabii benim videonun URL'sini yapmadığım için olmadı. Şu şekilde deneyelim arkadaşlar. Size şunu göstereyim. Puanım 4 değil mi? Tabii şunu da yapabilirsiniz. Eğer ki diyorsanız ki ben YouTube'da para kazanamıyorum, başka bir şekilde para kazanayım. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Puanınızı yani her gün 1000 puan kasanın, her gün 1 puan, 1000 puan, 1000 puan kasın. 1000 puan kastıktan sonra puanları paraya çevir diyor. Puanları paraya çevire bastıktan sonra bu nasıl oluyor? Puanlarınızı paraya çeviriyorsunuz. Yani bildiğiniz gibi YouTube gibi. Bu da para kazandırıyor size. 6000 puana alacaksınız. 1 TL alacaksınız arkadaşlar. 1 TL. Yani bir ayda her gün 1000 puan 1000 puan yaparsanız 30.000 puan. 30.000 puan ne demek? Yani sizin 6 milyon. Yani küçük bir miktar ama tabi bunu fazlalaştırabilirsiniz. Hem YouTube hem bu sistemde daha fazla paralar kazanabilirsiniz. Söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer ki halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayalım. İyi akşamlar.